EYT'lilerin emekliliği iptal oluyor. İptal olmaya başladı hatta. Neden ve kimlerin emekliliği iptal oluyor? Lütfen dikkatle izleyin, dikkatle dinleyin. Çünkü emekli olduktan sonra maaşınız bağlanıyor. Maaşınız bağlanıyor, işte maaş almaya devam ediyorsunuz. Hangi noktada olacağı belli olmayan bir şekilde emekliliğiniz pat diye iptal olup o paraları, verdikleri emekli maaşlarını sizden geri isteyebiliyorlar. Şimdi Özgür Bey bunu detaylı bir şekilde aktaracak, anlatacak bize. Özgür Bey, kimlerin emekliliği, hangi EYT'lilerin emekliliği neden, nasıl iptal oluyor?
Şebnem Hanım dün NTV bir paylaşım yaptı. Altında o da var. EYT'liler dikkat, emekliliği iptal oldu, maaşları geri istendi diye bir haberi vardı NTV'nin. Bunun üzerine de altta haberi okursanız şayet benim Twitter'da var, X'te var. Haberi de okuyabilirsiniz. Bir kişi emekli oluyor ama Bağkur'a borcu varmış. 2,5 aylık bir borcu sonradan tespit ediliyor. Ve bu kişiye diyorlar ki biz senin emekliliğini iptal ettik. O 2,5 aylık borcunu ödeyeceksin. Emekli aylıklarını da hepsini geri getireceksin. Tekrar yeniden emeklilik için müracaatta bulunacaksın. Sadece o bir örnek tabii. Şimdi bu haberden sonra bir kişi İstanbul'dan, bir kişi Bursa'dan, iki kişi ofisime geldi. O kişilerin de örneklerini de söyleyeceğim. Bu iki kişiden bir tanesi ortağı olduğu şirkette sigortalı. 2014'ten bu yana ortağı olduğu şirkette sigortalı. Bu kişinin SSK'dan emeklilik için ne zaman müracaatta bulunmuş biliyor musunuz? Bakın yanıma gelen kişi. 6 Mart 2023.
Yasa çıktığında.
1,5 yıl önce. Henüz emekliliği sonuçlanmamış ve bu kişiye demişler ki sizin gününüz yetersiz. Bu kişi emeklilik için müracaatta bulunduğunda Şebnem Hanım 11.500 günü varmış.
Nasıl yetersizmiş günü?
Neden yetersiz? Şimdi siz bir yerde çalışırsanız şayet sizin adınıza sigorta primi yatırılır. Bu sigorta priminin içinde de bir miktarı işçi, bir miktarı da işveren hissesidir. Bu kişinin işçi hisselerini almışlar. Primlerinin 3'te 1 işçi hissesidir. 3'te 2'si işveren hissesidir. İşçi hisselerini almışlar, günlerine eklemişler ama işveren hisselerini eklememişler. Bu kişiye de ya işveren hisselerini de eklememiz için bize şu dilekçelerle başvurman gerekiyor diyen de olmamış. Adam ne olacağını bilmiyor. Şimdi şirketin borcu yoksa, bakın şirketin borcu yoksa, şirketin borcu olsa hapı yuttu. Ortağı olduğu şirkette sigortalı olanlar. İşveren hisseleri aktarılmaz. Bu paralar şirketin SGK'ya olan borcuna sayılır. Şirketin borcu olmadığı için işveren için ayrı, işçi için ayrı dilekçeler yazılacak, karar alınacak. Karar örneği noterden tasdik edilip SGK'ya bunlar götürülecek. İşveren hisseleri de aktarılacak. Bu kişi SSK'dan değil Bağkur'dan emekli olacak.
Mart ayında müracaatta bulunduğu için 6 Mart'ta 1 Nisan 2023 itibariyle emekli sayılacak. Şu anda bir de Bağkur'a borcu var. O Bağkur borçları silinecek. 6 Mart'tan itibaren toplu olarak geriye dönük Bağkur'dan aylık alacak. Bizim bu dediklerimizi yaparsa, ben de bunları tek tek kendisine anlattım zaten. Bu nedenle bakın, birinci sırada ortağı olduğunuz şirkette sigortalı olduysanız buna çok dikkat etmelisiniz. Şöyle bir durum olsa, diyelim ki 5975'te emekli olacaksınız. 5975 gününüz var ama son 4 yılda kendi şirketinizde sigortalısınız. Bu süreler Bağkur'a aktarılırsa bu sefer hiç emekli olamıyorsunuz. Ya da emekli olduysanız iptal oluyor. Çünkü Bağkur'dan emekli olmaya da günleriniz bu sefer yetmiyor. Bağkur'dan 9000 gün istendiği için. Kendi şirketinde sigortalı olanlar, bakın ortağı olduğu şirkette zaten kendi işletmesi zaten sigortalı olamaz.
Ha.
Böyle bir durum varsa o çok daha problemli bir durum. Kendisi ortak olduğu şirkette sigortalı olmuşsa anonim şirket mi, limited şirket mi, anonim şirkette yönetimde mi? Bunları bilerek ilk önce siz bilen birisiyle bir konuşun. Ya kardeşim benim bir ortaklığım oldu. Ortaklığımdan dolayı emekli oldum da geriye dönük emeklilikleri çok böyle iptal edecekler.
Hı hı.
Kafamda soru işareti var. Ben de sorun olur mu, olmaz mı? Bunu öğrenin. Bu bir. Emekli olmadıysanız da bu size ne gibi sorunlar yaratır? Bunu öğrenin. Hemen işlemlere başlayın. Yine bugün gelenlerden bir tanesi 20 Temmuz 2024'te emekli olacak. Henüz daha süresini tamamlamamış. Primlerini de tamamlamamış. 2009-2013 arasında kendi ortak olduğu şirkette sigortalı olmuş bir. O günleri aktarması lazım. İkincisi, bir işletmede sigorta girişi yapılmış. O işletmeden ayrılmış ama hala orada sigortalı gözüküyor. Firmada katakullici bir firmaymış. Bu sizin için problemli bir durum. Bunun için Bandırma'ya gidip dilekçe vermeniz gerekiyor. Sizin hala çıkışınız gözükmüyor. Bu çıkışınızı yaptırmalısınız dedim. Üçüncüsü, bu kişi bana şunu söylüyor. Özgür Bey, benim bir şirketim var ama bu şirket kapandı. Sonra devamında bana şunu söylüyor. Ticaret Sanayi Odası'nda ama açık. Bakın siz bir şirket ortağıysanız, bu şirket ticaret sicilde kapanmamışsa sizin şirket ortaklığınız devam ediyor anlamına gelir. Vergi dairesinde kapatıp kapatmamanın da hiçbir önemi yok. Önemli olan ticaret sicildir. Ticaret sicilde kaydınız varsa 1 Mayıs 28 Şubat 2011'den sonra sigortalı olduysanız şayet Bağkur devreye girmez. Şayet Bağkur devreye girmiş, yani siz kendi adınıza bir şirketiniz var. <clears throat> Sigortalı da değilsiniz. Bu durumda Bağkur devreye girer. Bağkur da devreye girdiyse 1 Mayıs 2021 öncesindeki Bağkur borçları silinir. 1 Mayıs 2021'den sonraki Bağkur borçlarınızı da ödemeniz lazım. Bu kişiye dedim ki sizin 2022'de 6-7 ay borçluğunuz kalmış. O dönemde sigortalı değil misiniz? İkincisi gideceksiniz Bağkur'da.
Borçlarınızı çıkartıp ödeyeceksiniz. 2009-2013 arasındaki SSK Bağkur çakışmalarını gidip Bağkur'a mahsup edeceksiniz. Bir girişiniz var ama çıkışınız yok. Bu sizin için sorun teşkil eder. Bunu öğreneceksiniz. Şirket boşta, imza atma yetkiniz var mı? Bu bitmiş ise yine emekli olamazsınız. Şirketin durumu belirsiz. Bunu da ticaret sicilden öğrenip gerekirse şirkette müdürlük süresini uzatacaksınız dedim. Bakın Özgür Bey, ben iyi ki gelmişim ya dedi buraya.
Ya tabii.
Zannettim dedi benim durumumu. Hiç de basit değilmiş dedi. Bakın birinci maddede ne kadar çok konuştuk değil mi? Ortağı olduğunuz şirkette sigortalı.
Evet.
Bu sadece böyle küçük böyle yazdığım bir madde değil bu.
Yani.
Devamı, içeriği, şirketin nevi, türü, nedir ne değildir.
Tabii, tabii.
Bunların hepsinin bilinmesi gerekir.
Tabii.
İşin özü şu. Bir şirkette sigortalılık, kendi şirketin, ortak olduğun şirkette sigortalılık varsa detayını araştırın, öğrenin. Başkasının primleri sehven kendi hesabınıza yattıysa, siz 5975'te mesela emekli oluyorsunuz, müracaatta bulunmuşsunuz, emekli olmuşsunuz ama o günler siz içinde size ait olmayan gün varsa, SGK'da bunu fark etmediyse, bunu fark ettiği anda sizin prim gün sayınızı düşürür, emekliliğinizi iptal eder, geriye doğru emekli aylıklarını geri ister.
Ay, bir de bir şey söyleyeceğim. Böyle bir durumdan kişinin kendisinin haberinin olması da çok zor değil mi Özgür Bey? Başkasının prim
Yok, hizmet dökümünde var. Hizmet dökümüne bakarsa, SGK'da hizmet dökümünde isimlere bakarsa, kendisi dışında başkasının ismi varsa onu görebilir.
Ama bu nasıl bir hatadır ya?
Üçüncü bakın.
Başkasının primleri nasıl sizin üzerinizde görünebiliyor? Ben anlamadım ya.
Olabilir. Şimdi şöyle, üçüncü madde, Bağkur primlerini ödemediğiniz günlere borçlanma yaptıysanız, bununla ilgili benim yanıma emekli iptal olan çok kişi geldi.
Hımm.
Emekli iptal olan çok kişi geldi. Sizin şirket ortaklığınız var. 1 Mayıs 2021'e kadar Bağkur primlerini ödemediyseniz silindi. O silinen günler içerisinde doğum da yaptıysanız, gidip doğum borçlanması da yapıp günlerinizi tamamladıysanız yanlışlıkla onu SGK yapmış oluyor.
Evet.
Bunu fark ettiği anda sizin doğum borçlanmanızın parasını faiziyle değil, o gün ne yatırdıysanız 5 yıl sonra fark ederlerse 5 yıl önceki rakam ne yatırdıysanız onu verirler. Güncel değerinden değil.
Hımm.
İkincisi, sizin günleriniz eksik kaldı derler. Bu günleri tamamlayın derler. Yani Bağkur'da gün sildirdiyseniz, o sürelere bir de gidip borçlanma yaptıysanız hapı yuttunuz anlamına gelir.
Yani eyvah ki eyvah.
Beşincisi bakın, çalışmadığınız halde bir işletmede kendinizi çalışmış gibi gösterdiyseniz, yani sahte sigortalı olduysanız ve de bu denetime girdiyse, hizmetlerin başında Ş, K, İ harfleri varsa bu durumda sizin için son derece sorunludur.
Belki emekli olduğunuz zaman şüpheli Ç harfi var, emekli oldunuz ya da emekli olduktan sonra şüpheli duruma düştü. O günlerde gerçek anlamında çalışmadığınızı fark ederlerse, o günlerinizi silerlerse, gününüz de eksik kalırsa yine emekliliğiniz iptal olur. Ama diyelim ki o günleri sildiler Şebnem Hanım, sizin eksiğiniz kalmadı.
Eyvah.
Yani sizin fazla fazla gününüz var. Sizin örnek veriyorum 7000 gününüz var. Bir 400 günde de 300 günde de böyle olmuş. Yanlışlıkla sehven silmişler. Sorun olmaz ama kafa kafaya denk gelmişse günleriniz emeklilik için, o günler silindiğinde emekli olamıyorsanız sorun yaşarsınız.
Tabii maaşa fark eder mi bu durum?
Maaş da fark eder. Olumlu ya da olumsuz yatırılan primlere göre değişir.
Ödenmiş üstüne isteyebilirler o zaman.
Mesela
Ödenmiş emekli maaşının üstünde isteyebilirler. Yani hani hesaplama yapıldığında durumda.
tabii.
Hı. Buyurun.
Şimdi yurt dışında bulunduğu sırada Türkiye'de kendisini sigortalı gösterenler var.
Evet.
31 Temmuz 2019 yılına kadar yurt dışı borçlanması yapanların yurt dışı borçlanmaları Türkiye'de çalışmışlıkları varsa SSK'ya, yoksa Bağkur'aydı. Türkiye'ye hiç gelmeden SSK'dan borçlanma yapabilmek için binlerce, on binlerce kişi kendisini SSK'nın avantajlarından yararlanıp borçlanmalarını SSK'ya saydırıp SSK'dan emekli olmak için sahte sigortalı oldu. Yurt dışındaki Türkler. Ama bilmiyorlar.
Evet.
Buraya geliyor, SGK'ya gidiyor. SGK bile diyor ki gidin SSK'lı olun diyor. SSK'lı olun sonra borçlanın diyor. Ama orada sahte sigortalılık diye bir şey var. SSK'lı olun derken sigortalı çalışın. Gerçekten Türkiye'ye geldiyseniz 3-5 gün gerçek anlamda gidip çalıştıysanız, maaşınız bankadan yattıysa ve borçlandıysanız SSK'ya sorun olmaz. Ama siz hiç Türkiye'de değilsiniz. TC'nizi dayınızın oğluna, teyzenizin eniştesine, amcanızın kızına TC'nizi verdiniz. Onlar da bir yerde sizi sigortalı yaptı ama nerede sigortalı olduğunuzu dahi bilmiyorsunuz. Sigortalısınız diye borçlanmalarınız da SSK'ya sayıldı ve siz emekli oldunuz ya da emekli olacaksınız. O günleri sahte sigortalılıktan bir gün, 3 gün, 5 gün kaç aysa Türkiye'de sahte sigortalılık bunu silerlerse borçlanmanız iptal olmuş oluyor.
Ay.
Borçlanmanız havada kalmış oluyor, borçlanma Bağkur'a sayılıyor. Bu sefer de emekliyseniz emekliliğiniz iptal olur. Geriye doğru emekli aylıklarını sizden yasal faiziyle devlet öderken yasal faiz ödemez, alırken yasal faizle beraber alır. Öyle tahsil eder.
Hı.
Buna da çok dikkat etmeniz gerekiyor.